Biz burada yarın gidiyoruz.
Herkese selam gençler. Görmüş olduğunuz gibi gençler, hemen başlayalım. Bu üçüncü çekişim gençler. İlk iki çekişimde kayıt yandı. Yani nasıl yandı derseniz. Yani silindi. Kayıt silindi. Yer kalmadığı için hemen hızlı hızlı kostümleri göstereceğim gençler ve diğer hesaptaki kostümleri göstereceğim gençler ve sonra da videoyu bitireceğim. Sonradan gençler videoyu yükleyeceğim kanala, haberiniz olsun. Şimdi gençler başlayalım. Surge'ün hem Surge Kong var hem de el yapımı Surge var. Lilisi boş gençler. Alınmadığını anlayabilirsiniz. Ben yani diğer iki kayıtta gösterdiğim için ve yandığı için biliyorum yani hangi kostümlerin olduğunu. Sırf Melody var gençler hesapta. Sonra Kızılçak var. Dag'ın Dag'ı boş. Fang'in de gençler Ahtapot Fang. Buzz'ın da Kaiju Buzz var. Tarası boş. Terasında gençler Photoshop'kalı Mortis var gençler. Berry'si boş. Angelo'su boş. Gale, ay Colette'i boş. Gale'ı boş. Grom'u boş. Sonra gençler gelelim Edgar'a. Edgar'da gençler hızlı silahşör Edgar ve Kramaskeli Edgar. B'sinde gençler baş düşman B ve Uğur Böceği B'si var gençler. Frank'i boş yine. Stu'sunda korkunç Stu var gençler. Korkunç Stu var. Sonra da gençler Jack ay Emzi boş. Jack'isi boş. Carl'ın da Goblin Carl var. Kendisi boş gençler. Tekrar tıkladım ya. Daryl'ın da maskot Daryl var gençler. 8 bitinde 8 bitinde gençler saf gümüş 8 bit ve klasik 8 bit var.
Bir de arkadaşlar benim de çekiliş hesabım var yani.
Aynen.
Cenan de kanalımı açıklamaya bırakır.
Aynen orada bakabilirsiniz. Diyelim hemen devam edelim.
Çöpleri 2 dakika buraya koydum. Alıyorum. Tamam mı?
O şu tuvalet banyonun orada çöp var en azından.
Buraya mı atayım?
Aynen.
Arkadaşlar size Can abi kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın Can abi düşmüş 1000 oldu. 1000'e düşmüş. Yani abone olun.
Aynen yükselin yani. Yükseltelim gençler yani. Sevmeyenler olabilir bizi yani. Sevmeyenler olabilir. Sevmeyenler varsa gençler bizi çıkabilirler yani. Abonelikten çıkabilirler. Çıkabilirler. Zorlama yok. Neyse devam edelim. Jessie'nin de yazlıkçı Jessie. Dynamike gençler. Dynamike'ın da Koç Mike var. Sonra gençler. Rosa'sı boş. Poco'su boş.
Büyücü Barley var gençler. El Primo'sunu da tekrar gösteriyorum, ben biliyorum. El Corazon, El Dragon Rolado, El Atomico, El Rudo Primo var gençler. Blue da gençler Tape'li Brock var. Blue boş gençler. Colt'un da Haydut Colt var gençler. Nita'sında Jelejik Nita, Jelejik Nita, Balina Bekçisi Nita ve Shiba Nita'sı var gençler. Ve Shelly'sinde gençler tabii ki de her zamanki gibi. Squad Buster Shelly, PSG Shelly ve Bandita Shelly'si var gençler. Hemen gençler ikinci çekiliş hesabımızı gösterelim. Şöyle geçelim gençler ikinci çekiliş hesabımıza. Hızlı hızlı göstereceğim gençler. Video 4 dakika 5 dakikalık olabilir yani. Sadece hesapları göstereceğim ben gençler. Bu kadar yani. Hemen gençler başlayalım. Kiti boş gençler. Meg'in de Jaguar totemi Meg var. Melodisi Max. Hiç oynanmadı. Maxlandı ama. Miku'sunda gençler Miku'su boş. Bazı gençler bazında Kaiju Buzz var. Angelos'unda Elf Angelo var, hiç oynanmadı. Larry Lawrie'de gençler Larry Lawrie, Larry and Lawrie kumandaları var. Ve gençler sonra Griff'te gençler Recordman Griff var.
Orada gelmiş.
Gelmiş.
12.04 ama gelmemiş bak. 12.30'muş bu sefer.
Bakayım. Gönderi mi paylaşmış? Mimik galiba. Yok lan, mimik değil bu. Kim bu? Kim olabilir?
12.30.
Kim olabilir? Kim olabilir o?
Acaba kırmızı göz Herobrine mısın?
Şey olabilir. Mimik ve Brian geliyor olabilir. Mimik ve Brian.
İşte benim dediğim gibi.
Birisi Mimik bıçaklı. Diğeri bıçaklıydı ya. Hem Mimik hem de şey. Neyse gençler göstermeye devam edeyim. Sonra kara maskeli Edgar görüyorsunuz. Yani şu anda benim konuşmama gerek yok. Göstereyim gençler, videoyu bitireceğim. Sonra gençler görüyorsunuz yani şu anda kostümleri hızlı hızlı.
Arkadaşlar Cihan kanalına abone olmayı unutmayın.
Sonra gençler bu var.
Ben kokteyl satmıyoruz ya abi.
Kullanmıyorsun ya hiç.
Ben kokteyl kullanıyorum bari.
Gmail'ini de sildin onun hem.
Ne? Ben Gmail'i var.
Yanlışlıkla telefonun sıfırlandı da gitti ya.
Ama Gmail'i var. Vallahi var.
Yine de göstereyim.
Hayır, gösteremem verme, tamam mı?
Görüyorsunuz gençler, sonra Hohobo var. Emzi. Harajuku Emzi var. Yani uzun uzun zamandır girilmeyen bir hesap ama yani.
Aynen. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Özkan hesabını neden veremiyorum? Çünkü
İsteyenler oluyor gençler bazen.
İsteyenler oluyor ama veremiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü 35.000 kupa. Ben o kadar kastım. Ama size sözüm olsun arkadaşlar.
Aynen, emek var yani. Bir tane hesap açacağız. O hesabı aynı şekilde Özkan Oğuzkan hesabı gibi kasacağız. Aynı şekilde şey yapacağız. Çekilişle vereceğiz sonra gençler. Çünkü Özkan hesabını veremeyiz ama aynı şekilde hesap açıp o hesabı kasıp verebiliriz. Yani o hesabı.
Yani efsane büyük karakter hesabı verebiliriz. Güzel bir hesap verebiliriz size.
Aynen, ama şimdi gençler bu hesabı gösteriyorum.
Burada mega kutular geldi arkadaşlar benim.
Aynen.
600 bin bu.
Bingo geliyor böyle hafta şeyleri.
Jesse bir dakika, Jesse.
Ve gence görüyorsunuz kostümleri, ben size göstereyim karakterleri. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar Sonra bugün benim videom var yani. Ben bayağıdır video çekmiyordum. En son hareket sensörü yapma videom vardı.
Aynen.
Şimdi bugün de ne yapacağız tabii ki? Ben de video çekeceğim.
Aynen.
Yani olmadı abime de çekebilirim.
Aynen. Şöyle görüyorsunuz kostümleri gençler siz. Konuşmama hiç gerek yok. Yani görüyorsunuz kostümleri. Çıkan kostümleri görüyorsunuz. Çıkan kostümleri görüyorsunuz yani diyelim. Şöyle. Şöyle. Boş ve boş. Ay boş demişim, dolu. Şimdi gençler size ben bir hesap daha göstereyim. Hadi benden olsun o da.
Bakayım.
Size ben bir de gençler size kendimden bir hesap göstereyim. Kullanılmayan hesap şu anda gençler bu. En fazla kullanılmayan hesap yani. Şey alacaktım gençler, elması harcandı, bayağı elması vardı. Bir arkadaşımıza verdiğimiz için gençler gitti. Bu hesabı da göstereyim size gençler. Melodisinde sırf melodi var.
Mikus'un da gençler Mikus'u boş. Bazında görüyorsunuz gençler, sonra bazı boş. Terasında gençler terası boş. Terasını normalde şu şehir ninjası Tera'yı alacaktım. Biriktiriyordum. Sağ olsun ismini de verin gençler arkadaşın. Bir Kan isminde bir arkadaşımız vermiştik hesabı gençler ve o hesabı verdiğimiz için de gençler şey oldu yani bu hesapta yani şehir ninjası Tara alınamadı. Güzel bir kostüm alınamadı manyak.
Bu arada arkadaşlar ben Amasya'dan gidiyorum tabii ki bugün.
Bugün değil yarın.
Ay pardon, yarın gidiyorum. Hem Cihan bol bol videolar çekeceğiz bu sefer bakın. Hatta benim YouTube kanalımda bilgisayardan bile video çekebilirim ama tabii şunu çözmem lazım. Bilgisayarımda Cihan abimin sesi neden gelmiyor?
Aynen düşük geliyor yani bayağı düşük geliyor gençler, duyulmuyor. Bence sesi fullersiniz kulaklığınızın filan veya da
Ya da arkadaşlar şöyle yaparız. Telefondan konuşabiliriz.
aynen telefondan konuşup ben yine şeyden ararım, bilgisayardan ararım.
Bu arada ben Roblox'ta kimliğimi bağladım. Sesli konuşabiliyorsun. Sen de ses konuşamıyorsun artık değil mi? Sen konuşabiliyorsun değil mi hala?
Konuşabiliyorum.
Tamam. Ben konuşamıyorum. Neden söyleyeyim mi? Bugün Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Aralık'a tarihi kadar devre dışıymış.
Sonra tekrar etkinleştirilecek.
Hı. Ama bence Discord kullanıyorum. Çünkü gizli gizli duyabiliyorlar bizim sesimizi.
Aynen.
Neyse o zaman arkadaşlar Cihan video çeksin, ben de bir şeyler
Şu kullanılmayan hesabı göstereyim gençler size. Vereyim. Gitsin yani. Aradan çıksın bu hesap. Görüyorsunuz Angelus boş. Larry Lowry boş. Edgar'ın da hayvan yani nasıl diyeyim gençler. Bir kan sağ olsun. Ne güzel şey alacaktık gençler. Sokak ninjası demişim. Şehir ninjası Tara alınacakken gitti gençler. Doktor Edgar'ı aldı ve gençler daha bitmedi. Doktor Edgar var. Bir de Emz'in de gençler. Harajuku Emzi var. Sonra gençler Boğos'u boş yine. Onun o yana bir sıkıntımız yok. Ve gençler Gaz'da bir şey yok. Daryl'ın da gençler maskot Daryl var. Jesse'si boş. Barley'in de görüyorsunuz büyücü Barley var. El Primo'su boş.
Bru boş. Colt'un da görüyorsunuz karamela Colt, köpek balığı Colt ve yakışıklı Colt'u var. Ve gençler sonra da Shiba Nita'sı, ay yok. Koala Nita, Shiba Nita, Panda Nita'sı var gençler. Yani ve sonra da son kez göstereceğimiz aynı kostümler. Squad Buster Shelly ve Bandita Shelly'si var gençler yani. Görmüş olduğunuz gibi gençler bu şekilde göstermiş oldum size gençler. İki çekiliş hesabı, birisi bu Titan Cihanmen, birisi de gençler diğer hesap. Neyse o zaman gençler, siz kanala abone olup like atarken gençler çekilişe katılma şartları şunlar o sırada gençler. 1. Kanala abone olmak. 2. Bildirimleri açmak. 3. Videoyu beğenmek. 4. Yorumlara katılıyorum yazmak. Katılıyorum yazmak. 5 de gençler Discord sunucuma gelmek. Discord sunucum açıklamalar kısmında.
Evet arkadaşlar, benim de Discord sunucum var. Bayağı bir kişiler var arkadaşlar.
Aynen. Oraya da gelirsiniz. Orada da beni bulabilirsiniz. Yani Toprağın da Discord sunucusuna bırakacağım aşağıya. İki Discord sunucusu bırakacağım. Aralıklı bırakacağım yani, yoksa karışıyor. Öyle bırakacağım gençler. İsterseniz Toprağın sunucusuna katılabilirsiniz. İsterseniz de gençler benim sunucuma katılarak şey yapabilirsiniz. Çekiliş o sırada 2 ay sürecek. Yani 2 ay sonra gençler çekiliş bitecek. Çekilişin kazananları açıklanacak. Ve gençler çekilişin kazananları açıklanınca gençler hesaplar verilecek yani. Neyse o zaman gençler. Sağda solda çıkan videoları kaçırmayınız. Abone olup like atmayı unutmayınız. O zaman gençler görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.